Karttan çektirenler var ama sonra ödemek, işte ödeme kısmında sıkıntı yaşıyor vatandaş. Başımıza gelen afetlerden sonra düzenlenen kampanyalardan söz ettim. Bir izleyicimiz demiş ki ben sokakta yardıma ihtiyaç duyan birini gördüğüm zaman veririm. Düzenlenen kampanyalara da pek itibar etmiyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan dün akşam katıldığı programda düzenlenen kampanyalardan da söz etti. Afetlerden sonra muhalefetin takındığı tutumdan da ve özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'ne hedef aldı. CHP dedi. Programın büyük bölümünü Cumhuriyet Halk Partisi'ne ayırdı. CHP'li belediyeleri hedef aldı. Bakın CHP'den ne yanıt geldi?
Dere yatağına konut yapımını ta belediye başkanlığımdan beri hep aksini söylemişimdir. Sakın ha yapmayın. İki, sakın ha dikey mimariye tevessül etmeyin.
Erdoğan dün gerçekle, vicdanla ve insafla bağdaşmayan açıklamalarına yenilerini ekledi.
Türkiye önce alev alev yanan ormanlarına, ardından hem yangınlarda hem de Sinop, Bartın ve Kastamonu'da sellerle yitip giden canları ağladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan katıldığı bir televizyon programında AKP demedi ama CHP diyerek CHP lideri Kılıçdaroğlu'nu eleştirerek afet bölgelerinde herkes bildiğini okuyor dedi. Sevgili halkım, Erdoğan anketlerden gidici olduğunu biliyor. Gerginliği artırarak oy kazanma peşinde. Yine canlı yayına katıldı ve gecenin özetini çıkarmak gerekirse iftira, küfür, hakaret, riya ve bedduadan başka bir şey duyamadık.
Şimdi bunları müteaddit defalar yaşadığımız halde ama kimse dinlemiyor. Yine bildiğini okuyor. Antalya, Manavgat, Muğla buralarda yaşanan olaylara da baktığımızda tabi buralarda da buna benzer, aynısı değil ama buna benzer olayları yaşadık.
Siz otobüs üzerinden millete çay atarken bizim belediyelerimiz alevlerin içindeydi. Allah'tan korkmuyorsanız kuldan utanın.
Sen sel afetinde acaba ne yaptın? Ya bunu ortaya koy.
Karadeniz'de yaşanan sel felaketlerinde belediyelerin çoğu AK Parti ve MHP'de olmasına rağmen partizanlık yapmadık, yardıma koştuk.
Yangın bölgelerine getirdi sözü Erdoğan. On binlerce hektar orman yandı. Alevlerin yükseldiği kent ve ilçelerde yönetim genelde CHP'li belediye başkanlarında.
Antalya'da belediye başkanı kimde? CHP'de. Muğla'da kimde? CHP'de. İzmir'de kimde? CHP'de. Bütün buralarda Acaba sizin karadan bu işlere müdahalelerde nerede itfaiyeleriniz?
Yangında itfaiyeleriniz nerede? Selde ne yaptınız? Bunu ortaya koyun gibi açıklamaları en hafif tabiriyle yalanı gerçek gibi söylemektir.
Hepsinde de biz devlet olarak bu işlere müdahale ettik.
Önümüz kış, enflasyon halkımızın belini kırıyor. Görülüyor ki canlı yayınlarını uyku ve öfke nöbetleri arasında geçiren Erdoğan, halkımızın yardım çağrılarına asla bir çözüm bulamayacak. Böyle bir ruh haline düşmüş bir iktidarın artık seçimde bir güven oyu alması gerektiği de aşikardır. Başta Orman Bakanı Pakdemirli'ye neden uçağımız yok sorusu Orman Genel Müdürlüğü'ne eleştiri yoğundu. Erdoğan'ın itiraf niteliğinde cümleleri de vardı.
Seçilmiş olduğunun altını habire çizilen ve bizim de kabul ettiğimiz bir cumhurbaşkanı bunları söylüyorsa vah benim ülkeme.
Hatalarımız olmuş olabilir. Şunu yapmasaydık daha iyi olurdu diyeceğimiz şeyler olabilir. Ama bazı şeyler bileceğiz ki insanoğlunun gücünün üstünde olan şeylerdir.
Türkiye'de bir ciddi devlet krizi var. Dolayısıyla adalet krizi var, dolayısıyla hukuk krizi var. Bütün bunlara baktığınız zaman da bir haksızlık krizi var.
Çok teşekkür ederim göstermiş olduğunuz ilgiye. Hemen her haberle ilgili onlarca yorum yapıyorsunuz. Belki algıda seçicilik, belki de ben olumsuz yorumları okuyunca daha fazla olumsuz yorum geliyor. Şöyle hiç mi iyi bir şey olmuyor bu ülkede diyen bir izleyicimiz var. Başınıza iyi bir şey geldiyse, ülkeye dair iyi bir şeye şahit olduysanız yazın, paylaşın, onu da okuyayım ne olursunuz. Tek derdimiz hani olumsuz şeyleri göstermek değil. Gırtlağına basıp para isteyen yok, yardım kampanyaları devam ediyor. İsteyen katılır elbette ama bu muhalefetinin de bir bedeli olacak diyor Mustafa Çağlar. Yani gazetecilik yapıyoruz ve herkes aynı şekilde düşünmek durumunda değil. Kampanyaları eleştirmek suç mu Mustafa Bey? Ne olabilir bedeli, bunları söylemenin bedeli? Onu da yazarsanız çok memnun olurum doğrusu. Bu ülkede insanların canı gidiyor, canı yanıyor. Bir kız çocuğunun abisiyle son WhatsApp mesajlaşmasını okudum. 2 gün önce bu ekranda gözyaşlarıma hakim olamadım. Abi kurtarın bizi, kurtarın bizi, helikopter gönderin diye yaza yaza saatler boyunca yardım beklerken sığındıkları daire apartmanla birlikte göçüyor. Göçük altında can verdi. Bu apartmandan söz ediyorum, Kastamonu Bozkurt'ta yıkılan apartmandan. O apartmanı yapan müteahhit kendisi sağlam yere yapmış oturacağı apartmanı. Tutuklandı müteahhit biliyorsunuz. İsmail Saymaz haberin peşinde. Müteahhit evini kaya zemine inşa etmiş. Satacağı evleri toprak zemine, çamura. Şimdi belediye başkanı da konuştu, Muammer Yanık. Harabeye dönen ilçenin belediye başkanı. Anlattıkları önemli. İsmail Saymaz'ın haberi.
Bozkurt. Sel felaketi burayı adeta yok etti. O ilçenin belediye başkanı konuştu. Yıkılan Ölçer apartmanının toprağı, müteahhidin kendi apartmanının ise kayalık zemine yapıldığını söyledi. O felaket öncesi sadece araçlarınızı çekin anonsu yapılması soruldu. Bu kadar vahim olduğunu bilmiyorduk dedi. 20 kişiye mezar olan Ölçer Apartmanı, 60'ın üzerinde ölüm. Günlerdir aranan kayıpların merkezi Bozkurt ilçesinin belediye başkanı İsmail Saymaz'a konuştu. Ölçer Apartmanı'nın neden çöktüğü sorusunu yanıtladı.
Bina ana köprüden 100 metre aşağıda. Köprüde sel birden 15-25 metre yığınak yaptı. Hatta köprünün ucunu kopardı. Sel binanın olduğu istikamete hızlı şekilde gitti. DSİ'nin tahkimatı yıktı. Binanın altına oydu. Diyeceksiniz ki yanı başında yine aynı müteahhitin yaptığı bir bina daha var. Oranın yapısı biraz kayalıkmış.
Yıkılan ne, toprak mıymış? Bunun mühendisliğiyle ilgili problem yok mu toprağı sel götürüyorsa?
Toprak evet, yapı itibariyle belli. Çay oydu altını tamamen. Bina projelendirildiği zaman yapı denetime gidiyor. Yapı denetim izni olmadan inşaat yapmak mümkün değil. Zemin etüdünde karar verilmesi lazım. Buraya fore kazık gerekiyorsa fore kazık.
Bozkurt'ta en fazla 5 katlı yapı inşa edilebilir ancak yıkılan ve hasar alan binalar en az 8-10 kat. Yanık'a göre eski başkan döneminde imar planında değişiklik yapıldı. Hatta o değişikliğin ardından önceki dönem belediye başkanı da çayın başında 2 blok halinde 10 katlı bina yaptırdı. Araçları çekin anonsuna rağmen yeterince önlem alınmadığı da çok konuşuldu. Belediye başkanının yanıtı bu kadar vahim olduğunu bilmiyorduk oldu.
Anons belediye hoparlöründen yapıldı. Zabıta aracıyla megafonla yapıldı. O kadar vahim olduğunu bilmiyorduk. Vahim olduğunu bilseydi arkadaşlarımız evi boşaltın derdi. O zaman 1000-1500 kişi ölürdü. Hep yollarda, çarşı içinde yakalanırlardı.